Biz Türk gençleriyiz. Bizi Çanakkale'de Mehmet olarak tanırsınız. on beş yaşımızdan, başımızdaki kınadan, yarım bırakılmış tahsilimizden, gözümüzü kırpmayışımızdan.
Bizi Erzurum'da Nene Hatun olarak tanırsınız. Vatanı evlat bilmemizden, vatanın evladı olarak yaralarını sarmaya gitmemizden.
Bizi Samsun'da Mustafa olarak tanırsınız. Azmimizden, kararlılığımızdan, koca vatanı yüklenmiş sırtımızdan, eğilmemiş başımızdan. Bizi bilimin aydınlık dünyasında Fuat olarak tanırsınız. Çalışkanlığımızdan, hakikatin izinde bir ömür süren öğrenciliğimizden, kalemin gücünden asla vazgeçmeyişimizden.
Bizi meslek lisesinin fedakarlık dokuyan atölyelerinde Türk gençliği olarak tanırsınız. Tereddüt etmeden biz varız dememizden, elimizin hünerinden, zor günleri aştıracak ümidi bileğimizde, kalbimizde ve aklımızda taşımamızdan.
Biz bin yıldır buradayız. Ben yoksam kimse yok diyerek.
Biz ay yıldızın alınlardaki pak izi, tarihin sesi.
En önde biz mücadele eder, umuda en önce biz koşarız.
Çağırır çağırmaz memleketimiz.
Çağırır çağırmaz memleket bizi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.